Bu nefret niye, bu öfke niye? Depremde seni kurtarmaya çalışırken molozların arasında ölen canlar bu canlar değil mi? Dağdaki vahşi hayvanlarla aramıza perde olan, canını siper eden bu canlar değil mi? Yedi uyuyanlarla birlikte ilk cennetini aldı Kıtmir'in soyundan gelenler bunlar değil mi? Bu nefret niye? Bu öfke niye? Evini koruyan, hayvanlarını koruyan bu canlar değil mi? Allah'ın bize emanet ettiği, emanetimdir dediği bu canlar değil mi? İşin bitene kadar başını okşadığın, sonra da sokağa çöp gibi attığın bu canlar değil mi? Allah'ın bize emanet ettiği canlara zulmedersen bir gün gelir, onları yaradan Allah da bizlerden bunun hesabını çok ağır sorar.